Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere elmalı kek yapacağım. Şöyle üzeri biraz estetik görünümlü. Hemen malzemelerimi şöyle 1,5 su bardağı kadar şekerim var. 4 yumurtam var. 4 yumurtayla şekerimi bir güzelce köpük köpük olana kadar çırpacağım. Yumurtalarımızı çırptık güzelce bir 5 dakika köpük köpük oluncaya kadar. Şöyle şekeri de erittik, köpük köpük oldu. Şimdi içine şöyle yarım su bardağı sıvı yağım var. 1 su bardağı oda sıcaklığında sütüm var. Yarım su bardağı da suyum var. Yine oda sıcaklığında. Şöyle hafif bir tur döndüreceğim. Bütün sıvı malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi yanıma 3 su bardağı kadar un aldım. Şimdi eleyeceğiz. Biraz şöyle yukarıdan eleyelim ki güzelce havalanarak insin. 2 paket kabartma tozum var. 1 paket de vanilya var. İçine dolgulu malzeme yaptığım zaman kabartma tozunu 2 paket kullanıyorum her zaman. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Unumu elemeye devam ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tarçınım var. Şimdi benim ince ince küçük küçük dilimlediğim elmalarım var. Kararmasın diye daha önceden soyduğum için azıcık limon sıktım üzerine birkaç damla ve streçledim. Kararmasın diye. Bir kaşık kadar daha un istiyor gibi. Şöyle bir dolu çorba kaşığı kadar daha un ekledim. Şimdi kıvamımız güzel oldu. Şöyle kıvamını gösterebilirim. Bakın ne koyu çok ne de fazla sulu. Şimdi kalıbımıza aktaracağız. Kenarını yağladım. Altında yağlı kağıtla kaplayıp şimdi kek harcımızı içine dökeceğiz. Harcımızı içine boşalttık. Şimdi birkaç defa hızlı hızlı vuracağım. Bir hava kabarcıkları yukarı çıksın diye. Gördüğünüz gibi hava kabarcıkları yukarı çıktı. Şimdi üzerine elmalarını dizeceğim. Elmaları hemen soymadım arkadaşlar. Kek kalıba döktükten sonra soyup ve dilimledim kararmasın diye. Şimdi istediğimiz gibi şöyle ince ince dildim. Şöyle bak göstereyim. Sıra sıra. Siz nasıl isterseniz. Şimdi üzerine biraz tarçın gezdireceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da şeker gezdireceğim. Üzerinde karamel gibi yansın diye. Siz isteğinize göre dökebilirsiniz. Bu kadar. Şimdi 165 derecelik fırında 40 dakika kadar pişireceğiz. Kürdan yardımıyla da bakacağız. Kürdanımız temiz çıktıysa kekimiz pişmiş demektir. Evet. Kekimiz fırından çıktı. Şöyle hafif biraz soğuttuktan sonra şimdi kalıbından çıkarıp üzerine pudra şekerini serpiştireceğiz.
Gayet de güzel çıktı. Rahat. Şimdi pudra şekerini serpiştiriyorum. Bu kadar. Kekimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.